Efendim, gökyüzünde çelloyla verilen muhteşem konseri getirelim şimdi ekranlarınıza. Muğla'nın Fethiye ilçesinde yamaç paraşütü yapan Amerikalı sanatçı Frederic De Wulf çelloyla Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünü seslendirdi.
Ünlü Türk ozanı Aşık Veysel'in o eşsiz dizeleri çello eşliğinde Ölüdeniz semalarına yazıldı. Amerikalı ünlü cellist Frederic De Wulf, diş tedavisi için geldiği Muğla'nın Fethiye ilçesindeki dünyaca ünlü Babadağ'dan yamaç paraşütüyle uçmak istedi. Kucağına aldığı çelloyla tandem atlayışı yapan Amerikalı sanatçı, çocukluğundan bu yana hayranı olduğu ünlü Türk ozanı Aşık Veysel'in o meşhur dizelerini seslendirdi.
1965 rakımlı Babadağ'dan uçan De Wulf, gökyüzünde çelloyla Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünü seslendirdi. Amerikalı sanatçı Aşık Veysel'in mütevazı ruhuna büyük hayranlık duyduğunu belirtti. Ünlü celliste göre Aşık Veysel bu dizelerle dünya yolculuğunda ne olursa olsun yürümeye devam etmemiz gerektiğini anlatıyor.